Arkadaşlar bugün Pixel Country'de oynayacağız. Ama gene Battle Royale'de de ben videoyu durduruyorum hemencik. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi bakalım. Oyunumuz yüklenmiş mi? Yeniyor mu? Arkadaşlar ben bunu sessizce okudum. Siz de okuyun yani, ben sessizce okuyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi ilk önce böyle takın. Zaten artık piksel basımı da geliştirdim. Nereye kadar yapayım ya? Allah Allah. Yürürken dur. Oo, alttayken adımlarımı yapamıyorlar. Arkadaşlar hadi gidelim bakalım. Başka neler varmış? Uçağıma bakın. Gidiyoruz. Lan ne oldu oyuna? Lan lan lan. Arkadaşlar oyuna bir şeyler oldu. Oyun bozuldu. Evet tamam, önemli değil. Gibi çıkamaz. Arkadaşlar hadi bakalım. Az önce garip bir şekilde bir şeyler oldu hatırlıyorsanız. Çok çok garip bir şeyler oldu ama neyse ki o sorunu çözdük. Onu kapatıp tekrar açmak.
Önceki videoda şu karakteri almıştım. VIP olduğumu size kanıtlarım. Zaten şu sıradan gördüğünüz VIP'imi. Nasıl bir VIP olduğunu VIP'im var mı? Oğlum VIP'im bana hiç kimse karışamaz. Lobi. Takım. Mecburen takım yapmak zorundayım ki tek kişilik yapamıyorum. Aa, çok az kalmış. Bugünkü bölümde onu yapalım arkadaşlar. Bakın minicik şey kalmış. Değil mi, yazık. Hemen şöyle açılıyor oyun. Lan ya. Mavi ne onu? Gidiyoruz arkadaşlar. Harika. Hı. Bakın şimdi şöyle iniyoruz. Tamam. Hemen alalım. Zaten artık neler olduğunu anlamışız. Onları da koyduk. Islık ağır. Doldu hadi. Perilim var. Hayır hayır. Eğil eğil. Eğil. Koş. Lan koş. Eğil eğil eğil. Eğil. Görme beni. Lan. Koş lan. Hayır. Hayır.
İyi lan. Lan ya. Öldüren bu kişiymiş.
En son ne zaman kendisini gördünüz, Seyhan Hanım'la bir arada oldunuz?
Ya dedi ki bana yardımcı olur musunuz bir ev tutmaya falan. Ben de dedim ki yani yapamam, tutamam.
Ne zaman böyle bir yardım talebinde bulundu size?
5 gün önce.
Kaç?
5 gün önce.
5 gün önce.
5 gün önce numarası hafızasında
Bir dakika, 5 gün önce sizi aradı, bana ev tutabilir misiniz dedi.
Evet, yardımcı olur, sonra ben yardımcı olmadım.
Yes. Hemen herkes toplansın şuraya lan. Lan herkes toplanıyor. Toplansın. Bakın takipçilerim bile var. Onu takip etsem daha iyi olur. Hem de korunurum. Hangisi daha iyi onu ben karar vereceğim. Iğıl arabayı daha da yemiş. İmpostor. Ama ben daha dayım. Hatta onlar bana patron diyecek. Patron, patron. Ben VIP'im oğlum. VIP aldım, VIP. Haklıyım değil mi? Bana patron demeliler. Öl lan. Harika. Öldürdük. Gel lan sen de. Senin birini kıracağım ha.
Annem babamı kandırarak Özgür için boşandı.
Şimdi bakalım. Onlara yardım edeceğim. Ama son kez söylüyorum. Söylüyorum. Aa! Gel lan. Senin işini bitireceğim. Bir dakika. Ben buraya geçme. Lan. Sen neredesin lan orada? Sen gerçekten gelmen oraya imkansız. Angle. Angeli değil mi? Aa, gözüküyor. Kapı da açık. Angeli. Ama adam bulmuş. Ben izlemeyeceğim. Ama bir gün öyle hep izleriz. Kendimizi öldürürüz.
Yaşındaki çocuk sizi gayet iyi tanıyormuş.
Sadece özel kullanarak 4 özel destansı diyor.
Gülcan'ın da kardeşi sizi gayet iyi tanıyormuş.
Arkadaşlar mesaj geldi, bir bakalım. Ne olur ne olmaz. Tat belası. Gitme. Arkadaşlar savaşa hazır oyuncular. Lütfen bir oyuncu gel. Allah rızası için. Gidelim. Zaten daha az dakika olmuş. Arkadaşlar benim tabii ki de çok kısa videolarım var. İzlemeyi de unutmayın. Çok kısa, o kadar kısa ki. Arkadaşlar tekrar gireceğim. Umarım bir şey olmaz. Arkadaşlar. Oo, bir sürü oyuncu bekliyor beni, bakıyorum da. Hazırsınız lan. Hadi gelin bakalım, savaşalım sizinle. Bir gününüzü görün de doğru güneşli araziye gidelim hadi. Kapışacağız orada. Lan takipçilerim nerede? Neredesin? Bak komutanınızı kızdırmayın sonra. Bak geliyorum. Neredeysen geliyorum. Yalan ya. Neredesin? Neredesin? Oradaymışım. Oğlum hiç güleceğim yoktu. Saklanacağım. Oh! Şükürler olsun sen delmişsin. Sen başka birisi olsaydı onu pataklardım ha. Hatta ben pataklamazdım. O, siz pataklayın, ben yapmayacağım. Her şeyi siz yapın vallahi, sağ ol. Her şeyi siz yapın. Arada sırada ben kırayım şunu. Ama mesela bir silah çıktı. Çok kötü bir silah. Ya oğlum ya, deli misin? Burada kalacağız hadi bugünkü akşam yemeği. Heh. Harika. Cephanelikte yok. Tir.
Lan. Gel gel hadi hadi hadi.
Merhabalar efendim. Şimdi biliyorsunuz Gökhan hem Yeşilçam'dan hem müzisyendir kendisi.
Hadi hadi. Dur lan.
Gelini burada, Ece Hanım burada. Ece Hanım'ın önemli iddiaları var. Ece Hanım iddialarına göre
Kurtardım seni, hadi servis. Hoş lan git. Ne yaparsan yap. Ben gelmeyeceğim. Çünkü hep beni rahatsız ediyorsun. Seni vallahi bu sefer kurtarmayacağım he. Başıma bela oldun ya. Kurtarmıyorum. Git. Hoş, ben öyle eskilere yardım etmem. Sen Göbekli tarafından öldürüldü. O da öldü. Oo, bakıyorum da motorun çok çok güzel değil. Çok kötü benimkisi. Yılbaşılı. Zaten bir tane arkadaş zaten bazılarına davet gönderdim.
Çok
Hayır. Sen mısın lan?
Benim o zamanki ait bir iş yerimdendi. O da Hollanda'dan kesin dönüş yapmıştı.
Oha.
Evlenmiş, ayrılmış, iki çocuğu olmuştu.
Geçelim lan. Takımın sıralama
Yani böyle ayrılmalı, barışmalı bir evlilikten sonra kesin katı
bir zafer. Yapmıyor. Bir kere ödül almıştık. Ama neyse bugün full yapmayacağız.
Tanıştıktan ne kadar süre sonra evlilik kararı aldınız? Biz aslında tanıştığımız
Full yapmayacağız yani. Yarım yaptık o kadar. Gidelim. Ne kadar beğendin? Çok seviyorum bu oyunu. Size şimdi eklenlik mi? Tamam. Savaşa başlıyorum. Bakın. Silahlarıma bakın ilk önce. Birinci destek tavuğu var. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Umarım eğlenmişsiniz. Like atmayı da unutmayın. Hadi bay bay.